Kıymetli dostlar, Hatay merkezini oluşturan Habib-i Neccar Camii'ndeyim. Habib-i Neccar Camii farklı yüzyıllarda yapılmış olan ilaveleriyle büyük bir külliye haline almış. Hemen yan tarafımda medrese hücrelerini görebilirsiniz. Ve diğer medrese hücreleriyle buluştuğu köşede tam ortası, tam ortada barok bir şaheser var. Bu bir şadırvan, on iki köşeli çok hoş bir şadırvan. Bu şadırvanın özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu şadırvanın inşası, yapımı bize çok güzel bir şiirle anlatılmış. Şiir bize diyor ki, Himmeti sahibi Yasin'in olmaz inkar, eder elbette şefaat bize ba hakkı civar. Aktı havzı değil sıdkıya bu e, mısra tarih, hmm, oldu pakize bina havzı Habibin Neccar. Şimdi ne diyor bize? bin iki yüz yetmiş tarihli bu şiir. bin iki yüz yetmiş Hicri tarihi yaklaşık bin sekiz yüz elli dört yılına tekabül ediyor. Zaten külliyenin hemen girişinde görmüş olduğumuz e, kitabede de Sultan Abdülmecid zamanında bin sekiz yüz elli dört yılında Habib-i Neccar Camii'nin onarımını görebiliyoruz. Peki şiir bize ne diyor? Bakın diyor ki e, birinin himmetiyle, kimin himmeti? Himmeti sahibi Yasin'in, Yasin sahibi olan kişinin. Burada işaret edilen Yasin suresinde hikayesi anlatılan Habibi Neccar'dır. Bakın en alt satırda da ismi geçen ve bu camiye ismini veren büyük zat. İşte bu Yasin suresine ismini veren zatın himmetiyle bir şey inkar olmaz. Ne inkar olmaz? Elbette bu civarın hakkı için ondan şefaat talebimiz inkar olmaz. Onun bize şefaat etmesi inkar olmaz. Yani onun şefaati bize ulaşacaktır bu güzel temennimizden dolayı. Aktı havzı değil sıdkıya. Şimdi havzı değil dediği, değil normalde gönül demek. Gönül havuzundan akmış sıdkıya dediği e, bu e, şair, yani bu şiirin tarihini düşen şair e, bu mısra ile tarih ne diyor? Oldu pakize bina havzı Habibin Neccar. İşte bu satır tarih düşürülen satırdır. bin iki yüz yetmiş tarihi e, oldu pakize. Pakize temiz demektir. Pak olmak, temiz olmak, hatırlayalım. Havz ile kastedilen bu e, şadırvanın havuzudur ve Habib-i Neccar Hazretlerinin bu camisinin şadırvanı işte e, bu tarihin düşürüldüğü e, zamanda inşa edilmiş. Bakın piramidal çok güzel bir çatısı da bulunuyor. Yan taraftaki medreselerde ayrı şiirlerle bu e, binaların yapım tarihi anlatılmış. Onları da ayrı videolarda anlatmak istiyorum.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.